Merhaba arkadaşlar, KPSS dayı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sınıf öğretmenliği takip defterini size anlatacağız. Ve arkadaşlar PDF'ini videonun açıklama kısmına bırakacağız. KPSS dayı YouTube kanalına abone olan herkes PDF'i ücretsiz bir şekilde indirecektir. Ayrıca genel yetenek, genel kültür PDF'ini, eğitim bilimleri takip defterini, çalışma planlarını ücretsiz bir şekilde isteyenler arkadaşlar Instagram kanalından, KPSS'de Instagram kanalından bize mesaj atarak PDF'leri isteyebilirler. Ücretsiz bir şekilde atıyoruz arkadaşlar. Tek ricamız KPSS'de YouTube kanalına abone olmanızdır. Hemen YouTube kanalımızı gösterelim arkadaşlar. KPSS'de YouTube kanalı KPSS'de yazarsanız çıkarız. Bakın ÖABT Türkçe, ÖABT Tarihi, ÖABT Türk Dili ve Edebiyatı, Fen Bilimleri, DİKAP hepsini paylaştık arkadaşlar. Bunların açıklama kısmından PDF'ini indirebilirsiniz. İndiremeyen arkadaşlar Instagram kanalından, KPSS'de Instagram kanalından bize mesaj atsınlar. Bakın şu an iki kişi mesaj atmış. Bize mesaj atsınlar arkadaşlar. PDF'leri gönderelim. Hadi defterimize neler var? Şimdi ona bakalım. Arkadaşlar KPSS ve ÖABT sınıf öğretmeni 75 soru sorulmaktadır. 120 dakika süre verilmektedir. İlkokulda temel matematikten 9 soru, ilkokulda temel fenden 9 soru, Türk dilinden 9 soru, Türk tarihi ve kültüründen 6 soru, Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği 6 soru, çevre eğitimi 3 soru, ilkokulda drama 3 soru arkadaşlar. Toplam 45 soru alan bilgisi testi, alan eğitim testinden de 30 soru, toplam 75 soru sorulmaktadır. Arkadaşlar defterin amacı sizi bir düzene sokmaktır. İlkokulda temel matematik videosunu izlediğiniz zaman buraya bir tik atıyorsunuz arkadaşlar. Kitaptan çalıştıysanız buraya bir tik atıyorsunuz. Sorusunu çözdüyseniz buraya bir tik atıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde ilkokulda temel fen ve diğerlerini yürütüyorsunuz. Sonra tekrar ettiğiniz zaman buraya bir tik atıyorsunuz. Ve arkadaşlar bu 4-2 yaptıktan sonra şuraya bir tik atabilirsiniz artık. Böylece hep bütün konular bittikten sonra arkadaşlar ÖABT'yi bitirmiş oluyorsunuz. Aynı şekilde alan eğitim testinde ve buraya arkadaşlar ilkokulda temel matematik için hangi kaynaklara çalışıldı, kaç saat çalışıldı, kendinizi motive edecek bir cümle, konu öğrenildi mi, soru çözüldü mü, konu tekrarı yapıldı mı, soru çözüldü mü arkadaşlar. Bu şekilde kendinize notlar alabilirsiniz. Aynı şekilde diğer dersler için de yapılmış arkadaşlar. Defterimiz bu şekilde arkadaşlar. Abone olup videonun açıklama kısmından izleyebilirsiniz, indirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.